Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda sekizinci sınıf matematik dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca cevaplı testler nokta com sitesine giderek önümde görmüş olduğunuz yazılı kağıdını P D F olarak indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi birinci soruda bazı tanımlar verilmiş ve bu tanımlara ait cevaplar verilmiş. Bunları eşleştirmemiz gerekiyor. Bir üçgende bir köşeden karşısındaki kenara çizilen dik doğru parçasına o kenara ait ne denir çocuklar? Yükseklik denir. Bir üçgende bir açıyı iki eş parçaya ayıran ve bu açının karşısındaki kenara çizilen doğru parçasına o açısının neyi denir çocuklar? Açı ortayı denir. Bir üçgende bir köşeden karşısındaki kenarın kenarı iki eş parçaya ayıracak şekilde çizilen doğru parçasına da o kenarın neyi denir? Kenar ortayı denir. Bunlar çocuklar önemli şeyler. Yükseklik nedir? Kenar ortay nedir? Açı ortay nedir? Bilmeniz gerekiyor. Şimdi geldik diğer soruya. Aşağıda birer kenarları ortak olarak çizilen A B C ve B D C üçgenlerinin bazı kenar uzunlukları ile açı ölçüleri verilmiştir. Buna göre verilen üçgenin kenar uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız demiş. Burada çocuklar ne var? Büyük açının karşısında büyük kenar var. Buradan ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Burası yüz yirmi dereceymiş. Burası kırk ise yüz yirmi ile kırkı toplarsak ne yapar çocuklar? yüz altmış yapar. Şurası kaç derece kalır? Burası yirmi derece olur. Şimdi burada ilk olarak şöyle yapalım. Şu üçgene bakalım isterseniz. yüz yirmi derecenin karşısındaki kenar neymiş? B C'ymiş. B C o zaman neyden büyüktür? B D kenarından büyüktür. O da neyden büyüktür? Şuradan bakıyorum bakın çocuklar. D C'den büyüktür. Burayla ilgili umarım sıkıntı yoktur. Bakın şurada işlemi yaptık. Küçük üçgene baktık. Şimdi buraya geliyorum. Burada zaten A B'nin bakın A B'nin B C'den büyük olduğunu görüyoruz. Biri on iki santim. Burası da kaç santim? dokuz santim. Peki A C nedir çocuklar? A C de en büyük kenardır. Çünkü doksan derece. Zaten üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için şu iki açıyı toplarsam ancak doksan ediyor. Yani A C dediğimiz burası doksan olduğu için aslında burası da hipotenüstür. Hipotenüs en büyük kenar olmuş oldu. Yani o da neyden büyüktür? A B'den büyüktür. Bakın A C A B'den büyük, B C A B de B C'den büyük. E B C de zaten şuradan büyüktü. Bakın bunun devamını şuraya isterseniz hemen ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi kenar uzunluklarını çocuklar sıralamış olduk. Aslında basit, sadece bununla ilgili birkaç soru çözerseniz daha iyi oturacağını düşünüyorum. Evet, geldik bence gıcık sorulardan bir tanesine çocuklar. Ee, Bu tarz sorular bence yani gıcık sorular. Çünkü bazen karıştırabiliyorsunuz. Aşağıdaki yer alan soruyu verilenlere göre cevaplayınız demiş. Şekildeki A B C üçgeninin kenar uzunlukları birer tam sayıdır. Evet. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? A B C üçgeninin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olur? Çocuklar bu soru, bakın bu tarz sorular L G S sınavında da çıkabilir. Lütfen dikkatli dinleyin. Bir üçgende bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyüktür. Biz buna üçgen eşitsizliği diyoruz. O zaman ne yapacağız? Bakın üç x'ten çıkaracağım x artı ikiyi, yirmi altıyı araya yazdım. Daha sonra ikisini de toplayacağım. Evet, şimdi buradan eşitsizlikten x'i bulacağız. İlk olarak çocuklar eksi içeri dağıtmam gerekiyor. üç x eksi x eksi iki küçük yirmi altı. üç x ile bir x'i toplarsam dört x artı iki. iki x'ten bir x çıkarsa ne olur? iki x eksi iki yirmi altı. dört x artı iki. Şimdi bakın şurayı ayrı bir eşitsizlik olarak, şurayı ayrı bir eşitsizlik olarak alacağım ve çözümleyeceğim. iki x eksi iki küçük yirmi altı. yirmi altı küçük dört x artı iki. Şimdi eksi ikiyi bu tarafa atarsam iki x küçüktür yirmi sekiz. Her iki tarafı ikiye bölersem x yediden küçükmüş. Var mı sıkıntı? Yok. Sıkıntı var mı? Sıkıntı var. yirmi sekiz ikiye bölersem çocuklar yedi yapmaz, on dört yapar. Buraya geldim. Artı ikiyi bu tarafa attım. yirmi altıdan iki çıkarsa yirmi dört küçük dört x. Her iki tarafı dörde bölersem de bakın iki tane eşitlik çıktı. Yani benim x değerim neymiş? altı ile çocuklar on dört sayısı arasındaymış. Bakın x değerim. O zaman x hangi değerleri alabilir? Buraya yazayım isterseniz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç alıyor. Kaç tane değeri varmış x'in? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. A şıkkını bulduk. yedi. A B C üçgeninin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir demiş. Burada çocuklar en fazlayı sorduğu için on üç almam gerekiyor. X yerine on üç yazarsam burada on beş olur. Burası kaç olur? otuz dokuz olur. yirmi altı da burada vardı. Toplayalım. otuz dokuz, on beş, yirmi altı kaç yapacak? on dört, yirmi iki elde var. üç, bir daha dört, iki daha altı, iki de burada vardı. seksen. B'de kaç çıktı? seksen çıktı. Bence güzel bir soru. Sorunun mantığını öğrenmenizde fayda var. Bu tarz bir soruda bakın iki tane şu şekilde eşitlik yapmamız gerekiyor. Geldik diğer soruya. A açısı bir geniş açı ve A açısının değeri x artı yirmi derecedir. X'in alacağı değerleri eşitsizlik olarak ifade ediniz demiş. Çocuklar geniş açı, açıysa şurası nedir? doksandan büyük, yüz, yüz seksenden küçüktür.
Geniş açının esprisi buydu. E yirmiyi bu tarafa ve bu tarafa atalım. doksan eksi yirmi küçük x, yüz seksen eksi yirmi. E buradan doksandan yirmi çıktı. yetmiş x küçük. yüz seksenden yirmi çıktı. yüz altmış. Bizden istediği bu. Bu soruyu şöyle de değiştirebilir öğretmeniniz. X'in alabileceği en büyük değer ya da en küçük değer şeklinde sorabilir. Hemen arka sayfadaki diğer sorularla devam edelim. A B C eşkenar üçgeninde B H uzunluğu dikmiş A C'ye zaten vermiş ve A H ve H C de birbirine eşitmiş. Bakın bunları da vermiş. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi çocuklar eşkenar ne demek? Tüm uzunlukları eşit demek. Yani şöyle bir üçgen düşünün. Tüm uzunlukları eşit birbirine ve iç açıları da altmışar derece. Eşkenar üçgen bu demek. B H doğru parçası açı ortay mıdır? Evet, açı ortaydır. Bakın dik bir şekilde inmiş ve buraları da iki eşit parçaya böldüğüne göre burası açı ortaydır. Yani buradaki açılar otuzar derecedir. B C kenarına ait yükseklik aynı zamanda açı ortaydır. Evet. B C kenarına yüksek, B C kenarına ait yükseklik diyor. Yani şuradan ben bir yükseklik çektiğim zaman açıortay olacaktır. A B H ve H B C açıları otuzar derece demiş. Evet, biz zaten bunu söylemiştik. Ne demiş? H C uzunluğu B H'den büyüktür. H C uzunluğu B H'den büyüktür demiş çocuklar. Büyük değildir, küçüktür. Yani cevabımız D şıkkı oldu. Diğer soruda bakın bize bazı açılar verilmiş ve nereyi istemiş bizden? A açısını istemiş. Yani şurayı istiyor çocuklar. Şimdi bakalım yetmiş kırkmış. Bakın şurayı okumamız gerekiyor. B N açıortaymış. Yani çocuklar şu iki açı birbirine eşitmiş. Şimdi ben buraya direkt otuz yazabilirim. otuz ile kırkı toplarım çünkü yetmiş yapar çocuklar. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. O özellikten iki iç açı bir dış açıya eşit. E burası otuz ise burada otuzdur. yetmiş ile otuzu topladım. seksen. Özür dilerim yüz. E bir iç açıları üçgenin neydi? yüz seksendi. E burası yüz ise geriye ne kalır? seksen kalır. Cevabımız A şıkkı oldu. Diğer soruyla devam ediyorum. Şekilde bir direk kırılmış ve bir dik üçgen modeli oluşmuştur. Buna göre x. Bakın on sekizmiş. Kırılmış on üçü burada kalmış. E beşi de burada kalır o zaman. E burası da dik. Biz burada ne yapacağız? Pisagor teoremi yapacağız. Yani beşin karesi artı x'in karesi eşittir on üçün karesi. Buradan yirmi beş artı x kare eşittir yüz altmış dokuz. X kare eşittir yüz kırk dörtten x on iki çıkacaktır. Aslında bu özel üçgendir çocuklar. beş, on iki, on üç özel üçgeni. Özel üçgenleri ezberlerseniz şu şekilde işlemlerle uğraşmazsınız. Geldim diğer soruya. Bakın burada x'i soruyor. Hemen bulalım. Ne yapalım? İlk olarak eksi üçü bu tarafa atıyorum. iki x bölü beşi de bu tarafa atıyorum. Bakın eksi üç öbür tarafa geçtiği için çocuklar pozitif olarak geçecek. beş artı üç oldu. üç x bölü on da aynen kaldı. Bu da eksi olarak geçecek. X bölü beş. Sıkıntı var mı? Yok. Şunların paydasını eşitleyelim. Burayı iki ile çarpmam gerekiyor. beş ile üçü topladım. sekiz. üç x bölü on. iki ile çarptım. Eksi dört x bölü on. Şimdi yukarıda bunların artık paydalar eşit olduğu için paylarla ilgili işlem yapabilirim. sekiz, üçten üç x'ten bir x çıkarsa dört x çıkarsa eksi x bölü on kalır. X de çocuklar buradan ne çıkar? Eksi x seksen, x de eksi seksen çıkar. Şıklarda var mı? Şıklarda yok. Şıkları hazırlarken belki hata yapmış olabilirim. Şunu hemen düzeltelim isterseniz. A şıkkı yapalım. Mantık bu çocuklar. X'li olanları bir tarafa topluyorum. X'siz olanları yani bilinenlerle bilinmeyenleri birer tarafa topluyorum. Daha sonra payda eşitlemem gerekiyorsa payda eşitliyorum ve işlemimi yapıyorum. Bu kadar basit. Hemen diğer soruyla devam ediyorum. üç x artı y eşittir eksi altı denklemi ile gösterilen doğru grafiği yukarıda çizilmiştir. Boyalı üçgenin alanı hangisidir? Çocuklar x ve y değerlerini bulmamız gerekiyor. Onu bulurken ne yapıyorduk? Mesela x'e sıfır verdim. Y eksi altı çıktı. O zaman şu nokta eksi altıymış. Y'ye sıfır verdim. X iki çıktı. O zaman şurada ikiymiş. Sıkıntı var mı? Yok. X'e sıfır, Y'ye sıfır ver. Değerleri bul. E şimdi buradaki üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Kenarları çarpıp ikiye bölüyorduk. iki çarpı eksi altı bölü iki. Eksi on iki bölü ikiden cevabımız ne olacaktır? Eksi altı olacaktır. Alan eksi olmayacağı için cevabımız ne oldu? Artı altı oldu. Yani burayı niye eksi alamıyoruz çocuklar? Hatta buraları direkt artı yapayım. Uzunluk eksi olmaz. Buranın mutlak değerini alıyoruz aslında. Bilginiz olsun. Yani şurası işte altı santim, burası da iki santim olarak düşünün. iki ile altıyı çarptık, ikiye böldük. Diğer soruyla devam ediyorum. Bize eğimin yüzdesini sormuş. Biz eğimi bulurken ne yapıyorduk? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk yapıyorduk çocuklar. Dikey uzunluk on beş, yatay uzunluk yirmi. on beş bölü yirmi. Ben bunu yüzde olarak söylemek için ne yapayım? Paydayı yüz yapayım. Paydayı yüz yapmak için her iki tarafı pay ve paydayı beş ile çarpalım.
yetmiş beş bölü yüz yapsın. Ne oldu? yüzde yetmiş beş oldu. Devam ediyorum. üç a eksi altı virgül a artı üç noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre A noktasının koordinatları. Çocuklar y ekseni üzerinde ise nedir? Y noktası şey özür dilerim x noktası sıfırdır. O zaman üç a eksi altıyı sıfıra eşitlersem buradan üç a altıdan a kaç çıkacaktır? A iki çıkacaktır değil mi? A iki çıktığına göre bakalım. A yerine iki yazdığım zaman burası sıfır oldu. Burası beş oldu. Cevabımız C şıkkı oldu görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyorum. Diğer bir soru. Bu soru yine güzel bir soru. Bakın y'yi yalnız bırakmam gerekiyor çocuklar. Artı beşi bu tarafa ve bu tarafa atayım. Eksi bir, eksi beş küçük eşit iki y, on bir eksi beş. Eksi bir ile eksi beşi toplarsam eksi altı küçük eşit iki y, on birden beş çıktı altı. ikiye bölelim çocuklar. Y'yi yalnız bırakmak için. Eksi üç küçük eşit y küçük üç. Evet, y'nin değer aralığını bulduk. Şimdi bizden o değerleri istiyor bakın. Eksi üçü alabilir, eksi ikiyi alabilir, eksi bir, sıfır, bir, iki, üçü alabilir mi? Alamaz çünkü burada eşitlik yok. Bakın burada eşitlik olduğu için eksi üçü aldık. Cevabımız ne oldu? B şıkkı oldu. Son soruyla devam ediyorum. Aşağıdaki doğru denklemlerinden hangisinin grafiği orijinden geçer? Orijin dediği yer çocuklar şuradan geçecek. Yani şöyle olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. Neyse artık. Bunun sağlanması için de x'e sıfır verdiğim zaman y'nin sıfır, y'ye sıfır verdiğim zaman da x'in sıfır olması gerekiyor. Burada y'ye sıfır verdiğim zaman çocuklar x ne çıkar? iki çıkar. O zaman bu sağlamaz. Burada y değeri yok. Zaten bu direkt x'in üzerinde. Şuna bakalım. X'e sıfır verdiğim zaman üç kere sıfır sıfır. E o zaman y de sıfır olur. E, y'ye sıfır verirsem x de sıfır çıkar. Cevabım C çıkar. Burada x'e sıfır verirsem y sekiz çıkar. Y'ye sıfır verirsem de x kaç çıkıyor? Çocuklar iki çıkıyor. O zaman cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Umarım anlaşılmıştır çocuklar. Kafanızın karıştığı herhangi bir yer varsa hiç çekinmeden yorum formuyla sorabilirsiniz. Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olmadıysanız da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar dilerim. Görüşmek üzere.